Merhaba. Evet. <laughs> Yam yam onun için hazırladığım sürprizi inceliyor. Kutulardan birini boşalttım ve bir tür kedi yuvası haline getirmeye çalıştım. Bunu keşfetmesi biraz zaman aldı. Şu an onu inceliyor. Bu benim işime yarar mı diye merakla bakıyor etrafına. Yararsa iyi. Bu arada bizim Yonga da pencere önünde sinek avlama peşinde. Sinek avlamayı seviyor. Ve Tekir dolabın üzerinde. Neferkiki ise şu, şu sıralarda salonda, az önce oynarım diye gitti o tarafa. Diğer kediler buraya, bu yöne gelince, bu odaya gelince orada kaldı. Muhtemelen pencere önünde dışarıyı seyrediyor. Evet. Bugün izin günüm. Bugün biraz daha kedilerle ilgilenecek zamanım var. Evde biraz temizlik yaptım. Alışverişimi yaptım. Ortalığı düzeltmek için fırsatım var. Ufak tefek düzenlemeler yapıyorum. Evet. Kediler kendilerini güvende hissedecekleri alanları arıyorlar sürekli. Bu bez dolap onların işini bayağı görüyor. Rafları bir tür kedi evine dönüştü. Evet. Dolabı çok uzun süre kullanmasam bile onu bir kedi evine çevirme fırsatım olacak. Evet. Yongrada'nın ve Neferkiki'nin bademcikleri şiş. Onların bu problemini çözebilmek için En önemli aracım bir şırınga. Biraz yağ çekip boğazlarından aşağı şırıngayla boşaltmayı deniyorum. Bu işe yarıyor, boğazlarını yumuşatıyor. Hatta antibiyotikten daha etkili. Ee, bir biçimde boğazlarındaki yaranın üzerini kapatıyor olsa gerek ki bir süre sonra rahatlıyorlar. Boğazlarındaki şişlik de birkaç gün içerisinde iniveriyor. O keşfettiğim yöntemlerden biri işe yarıyor. Bu şırıngayı uzun süredir arıyordum. Nereye koyduğumu hatırlamıyordum. Ee, dolaplardan birinin altından çıktı. Bir önceki şırınganın kabı kırıldı. Bu nedenle onu kullanamıyordum. Oldukça işime yarayacak bir alet bu. Kedileri hayatta tutabilmek için önemli. Enteresan olan, eczaneye gidip ya şırınga istediğimde vermek istemiyorlar. Başka amaçlar için kullanacağımı düşünüyor olsa gerek ki bu şırıngaları ucuz, basit. Vermek istemiyorlar. Ama bu şırıngalar oldukça önemli. Ee, kedileri bu şırıngalar sayesinde hayatta tutuyorum desem yeridir. Bugünlük burada bırakacağım. Her şey çok rutininde gidiyor. Şu saatlerde kedilerin uyuması gerekiyor belli. Bunlar köşelerine çekilip kıvrılıp uyumayı tercih edecekler şimdi. Bir iki saat sakiniz. Sonrasını bilemem. Bu süre benim de dinlenme zamanım olacak. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.